Araba seksen plakaymış. Direkt ben sekseni gördüğüm zaman zaten dizimin bağları çözüldü. Niye derseniz bu Toyota'nın Türkiye'deki en temizleri Osmaniye'de bulunur. Osmaniye'den Toyota aldığınız zaman gözünüz kapalı alabilirsiniz. Osmaniye'nin adam için Toyota bir alametül faikiye seviyesinde bir arabadır. Kesinlikle ve kesinlikle yani orada Osmaniye'de bu arabanın kötüsüne binmezler. Toyota Corolla dediğin zaman akan sular durur. Komple boyalı olsa dahi, bak komple boyalı olsa dahi bu araba... Hasan ne gördün Hasan? Hoş geldin baba. Komple boyalı olsa dahi uşak bu arabalarda kesinlikle ve kesinlikle e, motor yönünden, alt takım yönünden Osmaniye'den aldığınız zaman herhangi bir arıza şu bu yüzü göremezsiniz. Gobel dedi ki kardeşim dedi arabam dedi ilk sahibinden dedi elegant paket dedi. Açman mı baba? Sana zahmet. Dolu mu? Bir, bir de biz bakak bakalım özel bir şey var mı? Şu arkadaşlar arabanın bagajı. Tüp yeni diyor. Tarihi yeni diyor. iki bin yirmi ikinin tüpü diyor. Abi muhtemelen evli, çoluklu çocuklu binici bir adam belli abi. Arkada çocuk arabası falan filan var. Memurum zaten memurum diyor dayı. Ondan sonra şu arabanın bagajı arkadaşlar. Tüp biraz daraltmış ama yani bu halde bile yanlış bilmiyorsam dört yüz seksen beş litre miydi? dört yüz seksen litre miydi? Tüp altmış yetmiş litre olsa toplamda dört yüz litre bir bagaj hacmi kalmış yani. Haberiniz olsun. Lastikleri iyiceymiş. Markasını göstertmeyek sıfırmış. Markası da aynı zamanda iyi bir marka abi, haberiniz olsun. Şu da arabanın içi. Araba bir altı değil mi dayı? Şu da arabanın içi. Araba elegant. Şuraları bak kadife benzeri biraz işlengili kumaş. Gördün mü baba? Kumaşı gördün. Hasan baba hoş geldin. Hasan atma kurbanım atma. Sağ ol var ol başkanım. Şu abi kol dayamasının içi. Normalde bunun bardaklıklar şöyle aşağı doğru bakar gözükür ama bunun içinde bu bardaklıklar düzleniyor. Yani bardağı koyduğumuz zaman bardak şöyle ön tarafa doğru varmıyor abi. Direkt yukarı doğru vuruyor. Şu da arabanın ön taraftan arka taraftan ön tarafın görüntüsü. Ne iddia ediyorum? Bak şunu bir iddia edeyim de ondan sonra daha devam edeyim. Dünya üzerinde en sorunsuz, en sıkıntısız motor budur. Aslında aslında Toyota'nın yüz otuz ikili ama bu da
Aplikasyon.
otomatik kararlabilen dikiz aynası, aynı zamanda arkaya geri görüş kamerası da taktırmış.
Onu da çalışmıyor.
<clears throat> Arkada geri görüş kamerası da var uşak. Sen şöyle bak. Gördün. Tamam baba. Öyle şey al. Vitesi boşal. Ondan sonra. Şimdi oğlan diyor ki arabam diyor kardeşim diyor ilk sahibinden diyor. Araba aynı zamanda Osmaniye plaka. Osmanlıların arabası ne kadar temiz olursa olsun malları her zaman değerlidir. Her zaman pahalı fiyat arabalarını satarlar. Ama araba ilk sahibindenmiş. Boyasız mı baba?
Araba boyasızmış, elegantmış. Sadece bir otomatik eksiği var. Geri kalan bütün kombinasyonla tutuyor. O yüzden biraz fiyat konusunda şu an korkuyorum yani. Motor kaputu buradan açılır. Ondan sonra biraz fiyat konusundan korkuyorum. O yüzden şimdi hep beraber bakacağız. İşte direksiyonun yüksek düşüklük ayarı. Akşam şu gösterge panelleri on numara beş yıldız olur. Elegant paket olduğu için abi şuradan şöyle hız sabitlemesi gelir. Şuradan şöyle abi start stop'u gelir. Kaldırabilen bir dikiz aynası gelir. İleri doğru altı vites. Şanzıman zaten manuel, sorunsuz. Kardeşim daha içinde bir tane bile sigara içmemiş. Şurada abi çakmaklık yeri, çakmağınızı falan şunun içine koyabilirsiniz. Şunlar göbeller bardaklık yeri. Normalde bunların kapakları kırık olur. Ama kapaklarının ikisi de aktif faal çalışıyor. Çift taraflı bir kol dayamasının içi var. Şu taraftan da basarsanız, şuradan basarsanız üst taraf, şuradan basarsanız da alt taraf, alt tarafa kadar açılır. Bunların otomatikleri nasıl dayı diyecek olursanız, bunların bir dört dizelinin otomatikleri dünyanın en kötü, en kötü demeyeyim de ben sevmiyorum diyeyim. Benim sevmediğim otomatik olsa da, benim sevmediğim otomatik olsa da bunların bir altı benzinlerindeki, yani M M T'yi sevmem ben, yer otomatiği. Bunların bir altı benzinlerindeki otomatik tork konvertörü dört ileri olarak bana göre dünya üzerinde gelmiş geçmiş en sağlam otomatiklerden bir tanesidir. Otomatiklerini aynı zamanda tavsiye ederim ama otomatiklerine bugün elegant paketin hatasız boyasızlarına nereden baksanız uşak bugün yedi yüz yedi yüz elli milyar para istiyorlar. Yani iki bin yedi iki bin sekiz F B yediler o fiyatlara veriyorsunuz da bu arabalara niye vermiyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz. Yani sol taraf tek otomatik, diğer taraflar normal. Ale oto değil yani. Haberiniz olsun, ale oto. Araba boyasız mı baba? Araba boyasızmış uşak. Arabayı bir de şöyle önden gösterdiğim.
Bir de Laguna iki.
Alay. Tamam dayı.
Hemen burada abi.
Hemen şunu çekeyim. Şey, Laguna'ya bakayım dayı. Bakacağım dayı. Tamam hem. Tamam hem. Şu arkadaşlar arabanın dıştan görüntüsü şuydu abi. Hemen bir fiyatına bakalım. Ne kadarmış hep beraber bakalım. Harbiden temizmiş Kobel'in arabası. Fiyatı bilmiyorum ama. Şimdi Toyota iki bin on bir model Elegant, artık modelinin sondan bir önceki serisi uşak. iki yüz on dört bindeymiş. Boya yoğunmuş. bir altı benzin L P G'liymiş. yedi yüz elli beş milyarmış. Ne olur baba?
yedi yüz otuza bırakırız ya.
yedi yüz yedi yüz olmaz mı?
Çok veren oldu.
Yemin et.
Vallahi veren oldu.
Şöyle çeviremiyorum, kamerayı sana doğru çevirsem beni çekme diyorum da. yedi yüz diyek ben bunu atayım. Çok diyene boş ver. Parayı verene bakacağım.
Yok, yedi yüze vermem.
yedi yüz yirmi diyek.
yedi yüz yirmi beş olsun senin için.
yedi yüz yirmi beş diyor uşak, haberiniz olsun.
Binici ara, galerici almasın. Aile alsın.
Binici alsın diyor, aile alsın diyor. İlk sahibi misiniz baba?
İlk sahibi bizden he. Ben ikinciyim de ilk sahibi.
Arabanın ilk sahibi diyor babam diyor uşak. Haberiniz olsun. Arabam diyor elegant diyor, boyasız diyor.
Daha fabrikanın jelatini duruyor bu tarafta, gel bak.
He he. yedi yüz diyor. Yani evet biraz şey mi, far yıkamalar çalışıyor mu baba?
Bak, bak, şu bulamaz şu bantı çoğu yerde.
Bu iki yüz bin nasıl gitmiş bu bant, gitmez ya.
Nasıl yıkmaz?
Fabrikasyonu bantıyı. Fabrikamalar çalışıyor mu?
Çal- Çalışır.
Çalıştır hala.
Çalış, çalışıyor mu? Hiç denemedim ya.
Bir çalıştır bak. Şimdi ben fiyat arkadaşlar yorum yapmıyorum.
Yanındaki Clio da boyasız yüz dokuz bin lira.
Tamam. Tamam ben çekeyim. Hemen şu Laguna'ya çekeceğim. Laguna'dan sonra şunları çekeceğim. Çekeyim.